Gazi Mustafa Kemal Atatürk yurt içi seyahatlerini 9 vagondan oluşan ve Beyaz Tren adı verilen bir trenle gerçekleştirirdi. Bu trenin vagonlarından biri İzmir Alsancak Garı'nda yer alıyor. İzmir Alsancak Garı'nda yer alan Beyaz Vagon, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün özellikle 1935'ten itibaren iç hat gezilerinde kullandığı özel bir vagonun parçalarından biridir. Uzun süre Alsancak Garı'nın girişinde açık alanda sergilendi. 2020'de hava koşullarından korunması ve ziyaretçilere daha sağlıklı bir ortamda sunulması için garın içindeki kapalı sergi alanına taşındı. Atatürk'ün beyaz vagonu yalnızca bir taşıma aracı değil, dönemin teknik ve estetik anlayışını ve Cumhuriyet'in modernleşme vizyonunu raylar üzerinde somutlaştıran bir simge. Bugün bu vagon hem tarihi miras hem de kültürün bir simgesi olarak ziyaretçilerini bekliyor. İzmir'e yolunuz düşerse Alsancak Garı'nda bu tarihi parçayı mutlaka görün.